Ağlamak sana gitmektir. İşte ben ağlıyorum. Her yerde sen varsın. Seni göremiyorum. Acılarımla beraber dikenli sularda yolcuyum. Kanıyor kalbim. Denizin ortasında bıraktığım kalbim. Başka bir denizden hüzünlü sesimdir duyulan. Adresini kaybeden mektuplar geçiyor kıyıdan. Ne kaldı yaralı denizden geriye? Deliren dalgalardan. Denizine küsen martılar uzaklara uçuyor durmadan. Hastadır kalbim. Sensiz çok hasta. Gidenler gelmiyor. Yüreğim yasta. Fırtınalar taşır kokunu ayrı kaldığımız kıyılara. O uzak sevgili, o yakın deniz, yaralı kalbim, Naz Deniz. Sen denizimde gemimsin. Gelmesen de benimsin. Naz Deniz, Karadenizim, denizim, denizimsin. Dolunay denize düştü. Karanlık çöktü sulara. Ayrılık vurdu sevdalara. Savurdu bizi uzaklara.
Kalbimin tellerine vuruyor dalgaları. Hasret içimi eziyor. Tesellim hatıraların. Sevmek unutmaktı. Vuslat derin bir kuyu. Ah benim kederli denizim. Boğulursam derin sularında, dönemezsem kıyılarına, o rıhtımda öpemesem seni bir daha, bağışla beni, bağışla Naz denizim.